Kaybolan Zamanın İzinde. Merve otuz iki yaşındaydı. Bir dijital pazarlama firmasında çalışıyordu ve mesleği gereği sosyal medyayla iç içeydi. Sabah gözünü açar açmaz telefonunu eline alır, Instagram'a bakmadan kahvaltıya oturmaz. Günün ilk kahvesini içerken Twitter'da gündem neymiş hızlıca göz atardı. Sürekli çevrim içiydi. Neredeyse her anı bir ekranın arasında geçiyordu. Bunu işinin bir parçası olarak görse de zamanla farkına varmadan bu alışkanlık hayatının merkezine yerleşmişti. Bir akşam işten eve dönerken metroda sosyal medya hesaplarını kontrol etmeye devam ediyordu. Gözleri ekrana kilitlenmiş, arkadaşlarının neler yaptığına bakıyordu. Bir arkadaşının tatilde çekilen fotoğrafları, bir diğerinin yeni arabası, başka bir tanesinin terfi kutlaması, herkesin hayatı kendi hayatına kıyasla mükemmel görünüyordu. Merve bir iç sıkıntısı hissetti. Sanki herkes bir şeyler başarıyor ve hayatı dolu dolu yaşıyor. O ise aynı yerde sayıyordu. O gece yatmadan önce yine telefonda dolaşmaya devam etti. Saatler hızla geçiyor, o ise derin bir boşluğa sürükleniyordu. Telefonu bırakıp bir şeyler yapmak istiyordu ama nasıl başlayacağını bilmiyordu. Kendini sürekli bir şeyleri kaçırıyormuş gibi hissediyor, bu yüzden her dakika sosyal medyada kalıyordu. Bir sabah gözlerini açtığında telefonunun şarjı bitmişti. Hızlıca şarj cihazına uzandı ama o an durdu. Bir gün boyunca telefonsuz olabilir miyim diye düşündü. Kendiyle bir meydan okuma yapmaya karar verdi ve telefonu şarja takmadan masanın üzerine bıraktı. İlk birkaç saat zordu. Eli sürekli telefona gidiyor, sanki bir şeylere yetişmesi gerekiyormuş gibi bir endişe yaşıyordu. Ancak zaman geçtikçe bu his yerini bir sakinliğe bıraktı. Pencereden dışarıya bakıp sokaktaki insanları izledi. Eline uzun zamandır okumak istediği bir kitap aldı. Sayfalar ilerledikçe zihni temizlenmeye başladı. Sanki zihninde uzun zamandır biriken gürültü azalıyordu. Gün ilerledikçe sosyal medya olmadan daha fazla zamanı olduğunu fark etti. Öğle yemeğinde sessizce yemek yedi. Arkadaşlarına mesaj atmak yerine bir yürüyüşe çıktı. Uzun zamandır yapmadığı bir şeydi bu. Yürüyüş sırasında etrafındaki küçük detayları fark etti. Esen rüzgarın sesi, yaprakların hışırtısı, kuşların cıvıltısı. Bunlar telefon ekranında kaybolan anlar değil miydi? Akşam eve döndüğünde telefonu hala şarj etmemişti. Günün sonunda sosyal medyadan uzak kaldığı için hiçbir şey kaybetmediğini fark etti. Aksine zamanın daha değerli olduğunu hissetmişti. Her şeyin sürekli akıp gittiği, anlık paylaşımların hüküm sürdüğü dünyada Merve bir günlüğüne durup kendini bulmuştu. Ertesi gün telefonu eline aldığında sosyal medyaya daha farklı baktı. Orada olmak zorunda değildi. Sürekli başkalarının hayatını takip etmek yerine kendi hayatına daha fazla önem vermeye karar verdi. O günden sonra sosyal medya kullanımı daha bilinçli hale geldi. Artık sadece iş için giriyor, geri kalan zamanda kendine ve sevdiklerine daha fazla yer açıyordu.